Balıkesirli hemşerilerim, şu anda Balıkesir Bandırma bölgesine bayimiz Volkan Ceylan ve Hakan Ceylan kardeşlere Görkem Fidancılığa İspanyol Arbequina zeytinlerimiz bir kamyon dolusu, bakın silme hazırlandı ve yolculuğa çıkacak şekilde hazır. Sertifikalı, garantili ve faturalı. Adına doğru İspanyol Arbequina bodur yağlık zeytin almak istiyorsanız Görkem Fidancılığı Bandırma'da Hakan Ceylan ve Volkan Ceylan kardeşleri bulacaksınız. Bu görmüş olduğunuz İspanyol zeytinler bir yaşlar karepot sekiz sekiz dokuz karepotlarda kökleri bakın alttan çıkmış vaziyette. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Ve e, bir litrelik büyük saksılarda da iki yaş gruplarımız var. Şöyle baktığınızda yarı yarıya boy farkları var. Bir yaşı da iki yaşı da e, Görkem Fidancılık'tan alabilir Balıkesirli hemşerilerimiz. Günde yirmi tane telefon alıyoruz. Zeytinin menbaı, tarımın menbaı, Balıkesir'e bu fidanlar çok güzel oluyor arkadaşlar. iki buçuk metreye dört metre. Bir dönüme yüz adet gelecek şekilde dikim yapıyorsunuz. Ağaçlar büyümüyor. Bize en çok bunu soruyorlar. Bodur ağaç arkadaşlar bunlar. Kesinlikle boylar üç üç buçuk metrede kalıyor. Ayakta toplama yapabiliyorsunuz. Bir yaşı da dikseniz, iki yaşı da dikseniz kesinlikle Balıkesir'de çok güzel yetişiyor arkadaşlar. Balıkesir'in tüm bölgelerinde, zeytin olan tüm bölgelerinde çok aşırı yüksek olmayacak şekilde bu zeytinleri dikin. Yaklaşık yüz zeytin dikiyoruz. iki buçuğa dört. Bu zeytinler şu anda ortalama beşinci yılına geldiğinde her ağaç yirmi beş kilo meyve, beş litre zeytinyağı veriyor. Yani bir dönümden yüz ağaç dikersen beş litre zeytinyağı verirse beş yüz litre zeytinyağı alıyorsun bir dönümden. Bugün iki yüz liraya zeytin yok Türkiye'de zeytinyağı ama siz iki yüze satsanız beş yüz litre zeytinyağını yüz bin lira. iki yüz elliye satsanız yüz yirmi beş bin lira. üç yüz liraya zeytinyağınızı satsanız yüz elli bin T L para kazanıyorsunuz. Balıkesirli hemşerilerim de çiftçilikten para kazanamadıklarını zaten bizlere söylüyorlar. Bizler de yine aynı keza Balıkesirli hemşerilerimizin para kazanması için İspanyol Arbequina öneriyoruz. Niçin onu öneriyoruz ama? Yerli zeytinlerimiz de çok güzel, yeme için çok güzel ama e, her sene verim vermiyor yerli zeytin. Bir sene veriyor, bir sene vermiyor. İspanyol Arbequina zeytinler her sene verim veriyor ve her sene size yüz yüz elli bin lira para kazandırıyor. Para kazanmak için yağlık zeytin İspanyol Arbequina. Özellikle küçük meyve yapıyor. Bize onu söyle. Ya nohut tanesi gibi meyvesi var Mustafa Bey. Niye böyle bir zeytin buldunuz? Arkadaşlar biz zaten sofralık zeytin demiyoruz. Yağlık zeytin diyoruz. Yağ için dünyada altın madalya almış bu zeytini dikmenizi tavsiye ediyorum. Bakın silme. Balıkesir Bandırma'da Görkem Fidancılığa gideceksiniz. Altta numaralarımız olacak. Hakan Ceylan ve Volkan Ceylan kardeşim. Şimdi ara butonuna basıyorsun. Direkt gece gündüz arayabilirsiniz. Onlardan da gidip ürünlerinizi görerek alabilirsiniz arkadaşlar. Balıkesirli hemşerilerime, çiftçi kardeşlerime Ee, İspanyol Arbequinalar hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Biz de izleyin ve takip edin. Balıkesir'e selamlar.